Türk-Japon ortaklığıyla Osmaniye'de kurulan çelik fabrikası hem bölge hem de ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Fabrikada üretilen ürünler Avrupa başta olmak üzere pek çok ülkeye ihraç ediliyor.
Dışa bağımlılık azalıyor. İhracat rakamları her geçen gün artıyor. Türkiye'nin dünyaya açılan kapılarından biri de Osmaniye'deki çelik fabrikası. Türk-Japon ortaklığıyla kurulan fabrika sayesinde hem bölge halkına istihdam hem de ülke ekonomisine katkı sağlanıyor. Japonya'nın Ankara Büyükelçisi SUZUKİ Kazuhiro fabrikayı ziyaret etti.
で、あの日本大使として私が申し上げたいのは、いずれもこういう取り 組みがですね、えー、トルコと 日本の間 の友好、友情の、えー、強化、そういう一つ 一つがですね、あの地域の皆 様の感謝を受けて役立ってるっていうことなんですね。
Türk-Japon işbirliğinin iş dünyasında da artarak devam etmesini ümit ediyorum. Bu girişimlerle yerel halka katkı sağlanmasından mutluluk duyuyorum. Bu şekildeki işbirliği ve projeler yoluyla Türkiye ve Japonya arasındaki dostluğun daha da gelişeceğine inanıyorum.
Fabrikada üretilen ürünler dış piyasada büyük rağbet görüyor. Başta Avrupa Birliği ülkeleri olmak üzere pek çok pazara ihraç ediliyor.